Selamun aleyküm. Bugün mala anlatır gibi Lancelot karakterini 10 dakikada anlatmaya çalışıyorum. Yani inşallah 10 dakikada anlatabilirim. Süre falan tutmadım yani. Anlatmaya başlayacağım. Ya böyle bir seri yapıyorum şu anda. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız devam. Ya işte.
Konuş artık.
Bizim karakterimiz bir suikastçı abi. Biz bir Lancelot'uz. Şimdi sakin sakin anlatmam lazım ki 10 dakikaya yaya yaya her şeyini anlatacağım Allah nasip ederse. Biz bir suikastçıyız. Bu karakterin özellikleri. Bak burada bir şeyler var. Birinci skill'in üstüne basılı tutunca bir şeyler yazıyor. İkinci skill'leri. Hepsinde bir yazı var ama biz genelde bunları okumayan insanlarız. Ben size birebir oranları da anlatmayacağım. Sadece karakter ne yapıyor? Abi şimdi bu karakterin birinci skill'ini görüyorsun. Bunu zaten hepsini mal anlatır gibi kısa videolarını anlatmıştım. Birinci skill'i görüyorsun. Attım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Vay amına.
İkinci skill attım. Ne oldu? Ya emin olun ki hasar vermiştir yani. Öyle bir vibe veriyor zaten. Ulti attım, zınk. Birinci skill'i hani sürekli ulan bu birinci skill'in hep açık kalması gerekiyor muhabbeti var ya. Onu nasıl yapıyoruz? Birinci skill'i rastgele bir tane minyon olur, rakip olur, orman olur, Layla olur, hiç fark etmez. Herhangi birisini attığın zaman altta bak şurada görüyor musun? Burada yuvarlak bir şey dönüyor minyonun altında. O bitince bak mesela şuna attım, gene döndü. Şimdi Akdeniz'e mesela bir rakip olarak görelim. Birinci skill'i attım. Altında bir şey döndü döndü döndü. Bitti. Sonra bir daha attım. Bir daha dönmeye başladı. Ama bak attıktan sonra bir daha bu altındaki şey devam ederken atarsam benim birinci skill boşa gider. Bekleme süresi açık bu arada. Gördünüz mü? Boşa gitti. Bak şimdi kaplumbağaya attım. Altında bir şey birikti. Bittikten sonra bir daha attım. Gene birinci skillim açık kaldı. İkinci skill'i detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bir de birinci skill'le aynı zamanda şu bitmeyen savaştır, ikinci baltadır, ıvırdır, zıvırdır. Ya bir ikinci baltayla şurada can çalmasını alabiliyorsun. Aktif bir şekilde can çalabiliyorsun. Ben şuradan biraz bir para alayım kendime. Bitmeyen savaş, ne bitmeyen oğlum, ikinci baltası. İkinci baltasını aldım. Canımı görüyorsun. Attım, attım, attım. Attım. Adama da attım. Canım artıyor otomatik olarak. Attım bir daha. Adamın altındaki şey bitti. İstesem bir daha giderim. Atamadım. Şu an atamadım. Hop. Kısaca can çalıyor diyebiliriz. Bak buraya 50 tane bot koyayım ben şimdi. Burada her şeyi al. Oğlum dur bir sakin ol be kardeşim ya. Çok yoğun da olmasa itemlerle birlikte. Oğlum sen ne gergin bir adamsın. Bir yürü lan. Heh, böyle köyüne hadi eyvallah. Canım bu. Attım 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 attım. Bitene kadar atacağım. Gördün mü, canım fullendi zaten. Olay bu. Şimdi ikinci skill'i ne yapıyor? İkinci skill'i aktif olarak herhangi bir yerden herhangi bir şekilde dodge'lanabiliyor bak. Hop, hasarı dodge'ladım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kule beni yok edecek şu an mesela. Tam kule beni öldüreceği zaman
Ya sabır.
Zeng zeng zeng. Çok kalabalık olduğu için 50 tane skill atabiliyorum. Ama atmışım hepsini. Şimdi kule altına geçtik. İkinci skill'i aktif bir şekilde hasar verir ve ekstradan seni kulenin hasarından korur. İkinci skill attım ve kuleden kaçtım. Ultisi nedir? Ultisi zınk. Hasar verir. Bu kadardır. Şimdi combo gösteriyorum. Ondan sonra itemlerin bilgisine falan da geçeriz. Birinci skill'i bu, ikinci skill bu, üçüncü skill'i bu. Bunların hepsini zaten anlattım. Örnek veriyorum. Adamın canı. Dur, adamın canını biraz azaltayım. Adamın canı bu seviyelerde. Siz genelde burada Akdeniz'in olmadığını hayal edin. Siz genelde o adam kaçıyor ya mesela. Birinci skill'i atıyorsunuz, sonra ultiye basıyorsunuz.
闘牛場に
Ve sonra birinci skill'iniz aktif kalmıyor. Ama senin zaten birinci skill'in de bir hasarı var. Düz vuruşunun da yoğun bir hasarı var. Sen adamı yakalamak için ilk önce ultiyi, sonra birinci skill'e şey, sonra düz vuruş mu atıyorsun? İkinci skill mi? Ne yapıyorsan yap. Orasına ben karışamam hocam. Burada minyonlar var, adamlar var, bir şeyler var. Senin olayın şuradaki en arkadaki ADC'yi öldürmek. Sen sonuçta yani belli bir hasarın var. Tank önemli olan da ADC mesela. Abi hızlı bir şekilde el hızını şey yaparak ikinci skill'e atarsın, sonra kaçarsın. Sekme muhabbetini aktif bir şekilde kullanman gerekiyor. Orman dönerken herhangi bir şekilde ulti atabilirsin ya. Bak mavide skill'ini at hızlı hızlı. Her şeyi hızlı hızlı döndür. Zaten 20 saniyede bu ultin dönüyor. Fight'a gitmediğin sürece ormanla ultini atabilirsin. Ben full itemim. Zaten hepsinin ne olduğunu da anlatacağım. Şimdi bu Zilong normalde bana daha fazla vurması lazım. Bak gördüm. Adam şu an üstüme atlasa sıçtık. Kanka birinci skill hasarından daha çok bu arada yeni Lancelot'la beraber. Gördün abi, böyle garip garip salak salak hareketler, el hızını kullanman gerekiyor. Eğer bunu da sadece pratik modunda sürekli skill atarak, skill'lerini boşa çıkartmayarak yapabilirsin. Basit aslında ya oğlum, o kadar basit ki aslında yani. Sadece hızlı olman lazım, bir de düzgün konum alman lazım. Ormanlarını falan hızlı döndükten sonra hiçbir problem olmuyor yani. Hemen şimdi bu şeye dönüyoruz. Size net bir build veremem bu arada bu konuyla alakalı, haberiniz olsun. Yani her karakterin karşıya göre farklı farklı build'leri olabiliyor. Ben şu an bu build'i çıktım diye siz bu build'i çıkmayacaksınız otomatik olarak. Hazırlığa geliyoruz abi. Buradan kahraman listesi, suikastçı. Neredesin? Neredesin Akto? Göremiyorum. Suikastçı da değilim çünkü. Kanka dur bir dakika. Oğlum Fanny'yi niye seçtim ben? Lancelot'a geldik. Abi bak burada profesyonel planlar var. Hiç mi item bilmiyorsunuz? Bunlardan birilerini alabilirsiniz. Ama bu da demek değil ki en baştaki en iyi build anlamına gelmiyor. Karşıya göre değişiyor. Bu adam biraz daha hasar yönelikli umutsuzluğunu koymuş. Bu adam biraz daha savunma yönelikli, ekstradan karşı rakibi de darlayacak bir şekilde, karşı rakibi de rahatsız edecek bir build koymuş. Bu adam biraz daha tek atma build'i koymuş gibi gibi.
Düşünebilirsiniz. Ama şimdi buradaki olaylar nedir? Onu da anlatayım. Bu salakça çektiğim bu videoyu bir şey yapayım. İnşallah başarılı olmuşumdur bazı şeylerde. İkinci balta kısaca can çalmayı yarıyor. Zaten üstünde yazıyor. Bekleme süresi düşürme. Beceri can çalması %8 diyor. Becerilerden can çalmaya yarıyor. Bu karakter pasifi şeylerden kitle kontrolünde %25 miydi neydi? Ha, zaten altında yazıyor. %25 azaltıyor kitle kontrolünü. Mesela sen Eudora'dan stun yedin. 1 saniye değil 0.75 saniye yiyorsun. Bitmeyen savaşta aynı şekilde yazıyor. Bekleme süresi düşürme, fiziksel saldırı, mana yenileme. Bak ne yazıyor pasifte? Bir beceri kullandıktan sonraki 3 saniye içinde yapılan ilk temel saldırı ekstra %60 toplam fiziksel saldırı gerçek hasar verir. Yani bu item, karakter diyordum. Bu item aktif bir şekilde bir beceri kullandıktan sonra gerçek hasar vermeni sağlıyor. LANCELOT zaten skill shot, yani komple skill kullandığın için skill not vur, skill not vur gibi gibi düşünebilirsin. O yüzden bitmeyen savaş kesinlikle alınıyor. Zaten bitmeyen savaşın olmadığı bir build yok. Bu da tamamen zırh. Yani şu anki güncel meta savaşçı metası olduğu için genelde bu tercih ediliyor. Bunda da hayvan gücü yazıyor bak. Bayağı da üslupsuz bir şekilde konuşuyor. Hasar verdikten sonraki her saniye 4 saniyeliğine ekstra 8 uyarlanabilir saldırı, ekstra %20 hareket hızı kazandırır falan filan diyor. Yani bu hem can çal şey ne can çalması, hem bu zırh veriyor hem de ekstradan senin saldırını şey yapıyor, arttırıyor. Hem de ekstradan kontrol süreni azaltıyor. Yani gene bu aynı muhabbet. Bundaki aynı muhabbet gibi düşünebilirsin. Ama bu yavaşlatma, bu kontrol süresi. Korkunç silahı zaten 50 kere anlattım. Zırh delmeye yarıyor. Karşıda zırh ve zırhlı adamlar varsa zırhını şey yapıyor. Kıyamet kanatları da gene beceri çan çalması falan filan, pasifleri falan var. %40'ın altına düştüğü zaman olayları falan var. Bu build de bunlar. Yani ama dediğim gibi yani bu build'i bence net olarak kullanmayın. Karşıda mesela örnek veriyorum. Çok fazla can çalan karakter vardır. Al abi buradan Atlantis'ini. Var mı lan burada? Nerede? Ekipmanlar nerede? Mesela Atlantis'ini alabilirsin gibi. Karşıda çok ani hasar veren karakterler vardır. Lancelot'la bile kaçamıyordur. Örnek veriyorum. Ne olabilir? Gusion olabilir. Ondan sonra Saber olabilir. Al abi bir tane Midas. Baktın karşı taraf çok kırılgan. Sen tek atacaksın ya da full build çıkma kararı aldın ve öndesin. Al abi bir tane umutsuzluk gibi gibi. Al abi yedi deniz tek at gibi. Yani bunlar tamamen senin seçiminde ama hiçbir build bilmiyorsan bu build'i kolaylıkla kullanıp maçını kazanabilirsin. Anlattığım hiçbir şey yok aslında, yani işe yarayan bir şey yok. 10 dakika konuşmuş muyumdur bilmiyorum.
この 雲がたどり着く先にはきっと新しい 物語が待って るんだ。
Umarım konuşmuşumdur. Öpüyorum abi bol bol. Bu şekilde gene anlatmamı istiyorsanız yorumlarda yazarsınız. Belki 2 günde bir, 3 günde bir böyle bir video paylaşırım. Haberiniz olsun. Allah'a emanet. 10 dakikada LANCELOT dedim ama yüksek ihtimalle bu video var ya 12-13 dakika olmuştur. Neyse. Kaçıyorum abi, ben olmadı kırparım. Ben bunu 10 dakikaya bir şekilde düşürürüm. Hadi öpüyorum. Videoya beğenip like atarsanız da makbule geçer. Ona göre videolar daha hızlı gelir. Allah'a emanet.